Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın. Sevgili Tülgünüstel ile beraber yeniden karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Öncelikle son videolarınızla ilgili yorumlarınız ve destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. İnanın biz de şevkle daha size yeni videolar hazırlamak için tekrar tekrar bir araya gelmek için sabırsızlanıyoruz. Bir hatırlatma yapmak isterim. Ee, abone olmayan sevgili takipçilerimiz için abone olmayı ve bizden bildirim almak için zil butonuna basmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şimdi gelelim. otuz Mayıs'ta dokuz derece İkizler Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. E, Tülgüncüm, bu Merkür Retrosu da bir yandan tabii ki devam ediyor. E, Jüpiter Koç Burcu'nda, üstelik Mars da Koç Burcu'na girdi. Gökyüzü bu haldeyken bu İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay bizlere nasıl mesajlar veriyor?
Evet Ceren'cim. Öncelikle senin gibi ben de çok teşekkür ediyorum. Mesajlar, özel mesajlar, telefonlar, e, zaten YouTube'un altına yazdığınız mesajlar, D M'den gelenler için de gerçekten çok mutlu etti bizi. Paylaşımlarınız, kendi özelinizle ilgili paylaştığınız her şey bizim için çok özel. E, yeniden teşekkürler. Şimdi Ceren, e, çok yoğun bir ay geçirdik. Akrep Burcu'ndaki tutulmanın etkisi de aslında hala devam ediyor. Yani, e, etrafımızdaki birçok kişinin gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Olayların arka planını anlamaya başlıyoruz. Hala anlıyoruz. Bu altı ay devam edecek demiştik. Ee, insanların ve kişilerin, daha doğrusu yani, e, olayların, mekanların neyse o artık, e, hayatlarımızdaki roller değişiyor, yerler değişiyor, gizli kalmış olaylar da bir yandan dediğimiz gibi açığa çıkıyor. Tüm bunlar tabii ki bireysel hayatlarımızda da köklü değişimlere, bazı insanların hayatımızdan gitmesine, hayatımızda birçok yeniliğe sebep oluyor. Hani demiştik ya, ne yapmamızla ilgili veri toplamaya başlayacağız aslında tutulmadan sonra diye. Şimdi o dönem, yani Merkür Retrosu'yla neyi ne kadar çok istediğimizi zaten anlamaya başlamıştık. Ve bu yeni ayla da hedef belirleme ve bilgi toplama safhasına geçiyoruz.
Ee, bir hatırlatma yapayım. Akrep ay tutulması videosunu aşağıda bırakacağımız linkten yeniden izleyebilirsiniz sevgili dinleyiciler. E, hakikaten e, atlamayın isteriz. Şimdi e, öyle bir anlatıyorsun ki hikaye devam ediyor gibi. Yani buradan da anlıyoruz ki aslında astroloji bir kurgu ve örgüye bir spot ışığı tutuyor aslında. Yani hepsi birbiri arkasına gelen olgularla e, bize bir tema sunuyor.
Evet, e, tamamen doğru, haklısın. E, olaylar tek başına asla olmaz. Yani gökyüzü olaylarından bahsediyoruz. E, gökyüzünde tek başına e, anlam ifade etmezler. Yani yeni ay ikizlerde tek başına bir şekilde değerlendirilebilecek bir durumu yoktur. E, tek başına dinlediğinizde mesajın bütününü anlamak çok zorlaşır. Yani yeni ayı tek başına değerlendiremeyiz. E, bunun öncesi neydi? Sonrası ne olacak? Bu pattern'ın içinde e, kendi açımızdan benim rolüm nedir sorularını sorarsak çok daha anlaşılır olur. Yani orada spot ışığına iyice bakıp onu anlamamız zaten onu çözmemiz, yorumlamamız astrolojinin kendisi oluyor. Ee, örneğin e, yeni ayda aldığınız bir kararı e, yirmi Haziran'da yürürlüğe koyarsanız, e, yani mesajları dinleyerek kararlar veriyorsunuz ve kendi hayatınıza etki etmeye başlıyorsunuz. Gökyüzü mesajlarına göre e, kararlar size, aldığınız kararlar size meyve olarak belli bir zaman sonra dönüyor. O döndüğü zaman da gökyüzünde bir hareket oluyor. Yani çok iç içe, çok girift ve oradaki karar da sizin seçiminizi etkiliyor. Böyle böyle hani domino taşı gibi, ama bir önceki tetiklemeyi bilmezseniz bir sonrakinde alacağınız kararın da etkisini de tepkisini de kestiremezsiniz. Yani o yüzden senin dediğin gibi spot ışığı tutuyor bizim yararımıza aslında. Şimdi yine gökyüzüne dönecek olursak bu süreçte dediğin gibi Merkür Retrosu da kendimizle ilgili zihnimizi yormamızı ve eksik kalanları bulmamızı sağlıyor. Bir de bu arada Mars da Koç burcuna geçiş yaptı. Mars biliyorsunuz Koç burcunun yönetici burcu. Jüpiter de Koç'ta, yani birçok şeyi acele acele yapmak istemek, elde etmek arzusuyla ve hatta kaybettiğimiz işimiz varsa, kaybettiğimiz bir maddi varlığımız varsa ya da arkadaşlarımızın yerine, hani o giden sosyal çevre yerine yenilerinin gelmesiyle ilgili bir telaş içinde olabiliriz. Gökyüzü bu telaşı bize basıyor.
Şimdi yeni ay İkizler Burcu da hedef odaklı hale getiriyor bizleri. Mars ve Jüpiter bu yeni ay oluşurken Koç burcunda kavuşuyorlar dedik. Yani iki kat heyecan, iki kat heves, adrenalin bizleri sarıyor. Artık bir şeylerin sonucuna ulaşma isteği ve tabii söz konusu Koç olduğu için de en basit yaşamı ve varlığımızı hissetmemiz için egomuzun tatmin olma isteği çok yüksek oluyor kendi içimizde de. Ve bunlar da tabii tuzakları da barındırıyor. Yani onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, şimdi sağlıklı egosu olanlar bu dönemde bu enerjinin yardımıyla çok büyük kazançlara, başarılara imza atacaklar. Ee, işlerinde başarılı olacaklar. Kendi kişisel hayatlarında da başarılı olacaklar. Hayatlarında kazanıma doğru pozitif evrilmeler olacak. Önümüzdeki iki hafta boyunca çok acayip şans ve fırsat kapılarını bu cesaret ve azimle açıp istediklerini alabilme yetisi gelecek sağlıklı egosu olanlar için. Ancak bir de şu var, en basit, ilkel ve sağlıksız ego taşıyanlar için durum çok kritik. Şimdi birçok yayında ne kadar fena şeyler olacağını dinlemişsinizdir. Biz dinliyoruz, yani duyuyoruz. Sizlerden gelen kaygı dolu soruları da bu şekilde cevaplıyoruz. İşte bu fena şeylerin olacağı kısmı sağlıksız egonun sahiplerinin yaşayacağı potansiyeller diyelim.
Ee, sağlıklı ego ve sağlıksız ego ile ilgili çok e, yakın zamanda güzel bir sohbet yayınımız olacak sevgili dostlar. Onu da buradan duyuralım isteriz. Ee, şimdi bütün bunların yanında hemen bir şey sormak istiyorum. Merkür e, üç Haziran'a kadar retro hareketinde ve bu yeni ayda Satürn'le kare açı yapıyor. Çok soran oluyor. E, bu yeni ayla beraber nasıl bir etki verir Satürn karesi?
Evet, Merkür-Satürn kare açısı şöyle anlatalım. Merkür zaten İkizler Burcu'nun yöneticisi, değil mi? Bir de yeni ayda İkizler'de oluyor. Şimdi Satürn burada ani karar verme, yön değiştirme ve acele veya yüzeysel davranışlarda hemen bir engel ve kısıtlama ortaya çıkarıyor. Bu kare açının etkisi bu. Özellikle yeni ay günü artı beş, eksi beş gün diyelim. E, oralara dikkat etmek lazım. Örneğin bir örnek de verelim. Heveslendiniz, dediniz ki tamam ben tatile gidiyorum bu hafta sonu. Bana iyi gelecek, ne istediğimi de biliyorum. Tüm doneler de şimdi o yönde. E, bu kararı alırken duygularınız böyle aşırı coşkunsa, E, hata yapma olasılığınızı yükseltiyor. Çünkü orada odaklanamıyorsunuz. E, ve ne oluyor? Sonuç şu oluyor. Odaklanmadığınız için e, ya yanlış bilet alıyorsunuz ya evde problem çıkıyor. Çünkü Satürn diyor ki sakinlikle halletmelisin, odaklanmalısın, yüzeysel kararlardan uzak durmalısın diyor. Yani hani o anda yüzeysel bir karar verdin, tatile gitmek istedin ama hani onun e, alt tarafında bir sorumluluk var mı? Orayı mı bırakıyorsun, kaçıyor musun, kendini dinleyerek mi gidiyorsun? Gerçekten ihtiyacın olduğum için gidiyorsun. Bunları e, gökyüzüyle, yani kendi içinde hesaplaşmasını yaptıktan sonra odaklanarak karar verirsen her şey okey. Ama odaklanmadan hadi gittim oldu bitti dediğin anda Satürn işte bu kare açıyla, senin sorduğun kare açıyla gerçekten engel çıkarmaya başlıyor. E, Mars da Koç'ta olduğu için hararet veriyor, hareket isteği veriyor. İkizler yeni ayında ise hani bu azim ve tutkuyla da yeni alanlarda kendimize aslında hedef belirliyoruz. Ne oluyor? Yeni benlik, yeni iş, yeni uğraşlar. Bunları daha önce yapmaya başlayanlar var biliyoruz. Ee, bu daha önce hareketi hisseden ve yapanlar bu yeni ayda, İkizler yeni ayında yaptıkları değişimleri etrafındakilere duyurmaya başlayacaklar. Ee, birçok insan etrafındaki kişilerin değişiminden şok olabilir. Şimdi fiziksel alanda da yeni ay çok sabırsızlık ve evlerden çıkma isteği veriyor. Yani geçen gün çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, bizim can dostumuz, destekçimiz sevgili Zeynep'imizle sohbet ederken bunu konuştuk aslında. Dinliyorsa bizi <laughs> sevgiler, selamlar. Onun da yükseleni ikizler e, bu arada yani çok etki alıyor. Devamlı doğaya çıkma isteği, hareket etme isteğim var diye konuşuyor. Şimdi Ceren, sen ve ben de Oğlak Burcu'yuz. Yani yönetici <laughs> gezegenimiz Satürn. Oğlak deyince tabii bizi bir gülme her zaman oluyordu.
Tabii.
Şimdi yine başladık. Satürn bizim göbek adımız yani. Ee, biz de devamlı kendimizi evet dışarı atmak, gezmek istiyoruz. Ama Satürn bizim yönetici, yani Oğlak'ın yönetici burcu olduğu için tam kapıdan çıkarken sarı kart gösteriyor. Ve soruyor, ödevlerini yaptın mı? Sorumluluklarını hallettin mi? E, durduruyor ve hatırlatıyor. Ama dışarı çıkma demiyor tabii ki. Sorumluluklarını yerine getir ve gezmeye, tozmaya öyle çık diyor. Yani burçları bu şekilde etkiliyor ama özellikle Satürn e, oğlakları bu şekilde kısıtlayabilir. Buna da dikkat. Mesela ikizler ve yaylar çığlık atıyor. Hani çıkmak istiyorum, kimse beni evde tutamaz, gezeceğim diye. Ve çıkıyor da. Çıkıp gezmek de zaten aslında bu hayatın tadına varma isteği. Yani birçok burç şunu insanlara basıyor his olarak.
Hayatın tadına varma isteği, hissetme isteği, doğayı hissetmek, kendi varlığını hissetmek, dönüşümün hareketine tanık olma isteği. Yani dünyanın mevsim değişiminin dönüşümüne, dünyanın dönüşümüne tanık olma isteği, dünyada, ana karada, etrafımızda ve sosyal alanda ne olup bitiyor onları öğrenme isteği, güdüsü geliyor insanlara. O yüzden çıkmak istiyoruz hepimiz. Tüm bu istekler bizde veri haline gelecek. İşte bu verileri toplamamız için de yeni ay etkisi çık dışarı sosyalleş. Kim ne yapıyor, ne işler yapıyor, nasıl yapıyor, öğren, neler oluyor, öğren. Kendini ona göre bir hedef belirle, odaklan mesajı veriyor. Yani yeni ayın mesajı bu yönde. Dediğim gibi her burcu ayrı etkiliyor ama bu yeni ayda yazık bu oğlaklara yine sorumlulukları ön planda olmalı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, farkında olmamız gereken şey herkes için e, bizi geçmişte ne durduruyormuş, ne engelliyormuş sorusuna takılıp kalmamamız gerekiyor. Çünkü burada kalıplar, engellenmeler, kısıtlanmalar aklımıza gelip gelip duruyor, duracak ve gelecekte de kötü şeyler olabilir kodunu yazma olasılığı var ama kesinlikle bunu yapmamamız gerekiyor. Geçmişteki kalıptan yola çıkarak geleceği yazmamamız çok önemli. Aksine şunu farkında olmalıyız, yepyeni olasılıklar oluşuyor ve bu olasılıklarda geçmişteki kalıplar yok. Yani bunu anlamamız şart. Satürn Oğlak burçlarına sarı kart gösteriyor ya, anlattık. Diğerlerine de geçmişi hatırlayıp oraya daldığında, karamsar olduğunda bu sefer o insanlara da o sarı kartı gösteriyor. Hatırlamaman, yani oraya, o melankoliye girmemen gerekiyor. Potansiyel geleceği düşünmen gerekiyor. Farklı gelecekleri. İkizler ve Merkür aynı zamanda iletişim araçları olduğu için e, bu geçmişteki felaketleri hatırlama ve geleceğe dair güzel hayal kurmayı engelleme olasılığını da medya ayağından manipülasyon olarak yiyebiliriz ki zaten etrafımızda biraz bile baksak medyaya falan felaket habercileri var. Ama şu konuda kesinlikle uyaralım. Umutsuzluğa yer yok. Umutsuz olanın tepesinde Satürn etkisi hemen belirecek bu yeni ayda. Bu seferki en büyük sorumluluğumuz gelecek için umut yüklü olmak. Asla karamsar olmamamız lazım.
Yani diyorsun ki ne olursa olsun karamsar ve kötücül düşüncelere kapılmamamız gerekiyor. Çünkü Satürn kısıtlamaları karamsarlıklar üstünden yaşatacak. Ee, bir de bunlara Mars-Jüpiter kavuşumu da iyice tetikleyici etki veriyor. Diyor ki hedef belirleme, odaklanma ve dikkat bu ayın anahtar kelimeleri öyle görünüyor yani.
Evet, çok doğru. E, bu bir odaklanma ve hedef belirleme aralığı bu İkizler Yeni Ayı. Neye odaklanırsak o konuda önümüze bilgiler açılacak ve daha da net olacağız. Şimdi karanlıkta kalmanın bir anlamı yok değil mi? Hani çünkü aydınlık da var aslında karanlık olduğu kadar. Sadece seçmemiz gereken yeni hedefler ve o konudaki odaklarımız olmalı. Bunların hepsi, yani Mayıs içinde yaşadığımız tüm bu gökyüzü hareketleri, tüm bu örgü, hikaye bizi e, gelecekte yaşayacağımız Plüto gezegeninin Kova burcuna geçişine hazırlıyor. Onu da zaten e, çok önemli bir geçiş olduğu için ilerleyen zamanlarda işleyeceğiz videolarımızda. İkizler çok önemli bir kilit noktası. Bilgi çok, yani inanılmaz bir bilgi var etrafta. Peki siz bu bilgilerin temiz ve aydınlık olanını mı yoksa karanlık ve kasvet olanını mı kendinize yakıştırıyorsunuz diyor İkizler yeni ayı. Satürn işte, Satürn'ü de seslendirelim. Satürn de diyor ki bize, hepimize, kendine, ruhuna, yüce yaratanın insanı yaratma amacına uygun olanını seç. Yani tabii bunu diyor ama tabii seçim yine biz insanoğluna bırakılmış durumda. Bunlar sadece gökyüzünden gelen mesajlar. Seçmezsek bir sonraki döngüde farklı şeyler yaşıyoruz. Şimdi bu kadar konuştuk tabii. <laughs> Her zamanki gibi bir alıntı yapmak istiyorum. Bu İkizler Yeni Ayı'nın temasını anlattığına inandığım bir alıntı olacak. Thomas More'un bir kitabı var biliyorsunuz, Ütopya. Oradan çok güzel bir e, pasaj var. E, diyor ki yazar, hoş yaşamak, dünyanın tadını çıkarmak iyi bir şeydir. İyi olduğu için de bunu hem kendimiz için hem başkaları için isteyebiliriz, istemeliyiz de diye düşünürler Ütopyalılar. Ütopyalılara göre doğa insanları yaşamın sevinçli sofrasına ortakça oturmaya çağırır ve en soylu, en insancı erdem başkalarının acını, acılarını dindirmek, onlara umut ve yaşama sevinci vermek, dünyanın tadına varmalarını sağlamaktır. O zaman başkalarına ettiğimiz iyiliği kendimize niçin etmeyelim? Tabiata aykırı gitmek değil mi bu diye sorar Ütopyalılar. Bu çok hoşuma giden bir pasaj. Aslında ne kadar çok kaynak var kişisel gelişimimiz, e, tekamülümüz için böyle kült olmuş kitaplardan alıntılar gerçekten derinlere götürüyor. Kendimizin en iyi hak ettiği şeyi düşünmemiz gerekiyor diyorum ve sözü sana bırakıyorum Ceren'cim.
Çok teşekkürler Tülgüncüm. İnsanca yaşamanın ne anlama geldiğini, büyük hedeflerimize odaklanmamız gerektiğini, sağlıksız egodan sıyrılarak nasıl erdemli yaşayacağımızı anlayacağımız bir yeni ay olsun diliyoruz herkese. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Tekrar bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diliyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.